Değerli belediye başkanımız arkadaşlarım, değerli çalışma arkadaşlarım. Dün güzel bir gündü, anlamlı bir gündü. Kandil'de, herkesin kandilini tekrar tebrik ediyorum. Allah sağlıklı, huzurlu günlerde tekrarlarına erdirsin diyorum. Bugün pandemi kuralları çerçevesinde açılış da demeyeyim ama bir anlamda hizmete sunduğumuz bir Merzifon Belediyesi Gelir Şefliği'nin bence en önemli birimlerinden bir tanesini hep birlikte hizmete açacağız. Bu bina bizim için anlamlı Kaymakam Bey. Hepimizin çocukluğunun bir anlam anısı olduğu eski hal binası, şimdi İş ve Yaşam Merkezi. Zor bir dönemde bu binanın inşaatına başladık. Ağustos 2018'de. Krizler, ekonomik sıkıntılar, tahliyeler ama özünde bu binayı şehrimize kazandırdık. İnşallah daha satılacak yaklaşık 17 milyon liralık bir gayrimenkulümüz burada mevcut. İthaide borcumuz bitmiş, ödemişiz. Yaklaşık 9 milyon liralık bir KDV'siyle beraber iyi bir yatırım yaptık. Bu şehrin insanına bu binayı kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Vatandaşlarımızın şunu bilmesini istiyorum. Merzifon Belediyesi ile ilgili ödeme konusunda yapacağı bütün iş ve işlemler, doğru mu?
Doğrudur başkanım.
Çevre temizlik, emlak, gelir şefliğini ilgilendiren bütün iş, ilan, reklam, su, hepsini bu ödeme noktasında yapabilecekler. Ben özellikle bir teşekkürü çevre esnafına borç biliyorum yapmayı, teşekkür etmeyi. Çünkü bu inşaatın yapım aşamasında şehrin göbeği dediğimiz Eminönü Sirkeci İstanbul'a uyarlarsak burayı, bu bölgeyi, ticaret bu alanda çok sıkıntıya kaldı. İnşaatın verdiği gürültü, iş ekipmanlar, tozu, küpürü, ama bu esnaf çektiği sıkıntının karşılığında inşallah bu bölgede artan ticaretin kendine getireceği gelirle bize dua edecekler diye ümit ediyorum. Sözü fazla uzatmıyorum. Herkesi sosyal mesafe, maske, temizlik, hijyen kurallarına tekrar tekrar uymaya davet ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bu inşaatın bu noktaya gelmesinde başından sonuna kadar proje aşamasında katkı sunanlar, ödeme noktasında katkı sunanlar, buraya gelip yatırım yapan vatandaşlarımız, herkese ayrı ayrı teşekkürü borç biliyorum. Buyurun.
Evet. Herkes saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkanımız zaten gerekli açıklamaları yaptı. Vatandaşımıza hizmet sunumunda kolaylık sağlayan ve özellikle ulaşım konusunda da çarşı merkezinde olması hasebiyle böyle bir hizmetin oluşumuna sebep verdikleri için emeği geçen herkese, başta belediye başkanımızın şahsına ve tüm ekibine teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Vatandaşımızın hizmetinde güzel günlerde birlikte olmak dileğiyle diyorum. Saygılar sunuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.